Selamlar arkadaşlar. Bana hep diyordunuz abi ufufu şu testlerini, quizlerini çöz falan diye. Şimdi bir tanesini yapıyorum. 64 Rounds of 64. Ah, ne bu? Premium Live Event posterleri. Bunun bu arada şey de varmış. Böyle bayağı bir theme songları da var. Daha önce yapmıştık. Daha ayrıntılarını, detaylarını sanki böyle Twitch'te falan yapsak daha iyi olur gibi geliyor bana. Onu da söyleyeyim. Çünkü neden? Orada telif olmadığı için o konuda müzik falan açabiliriz yani. Olabilir. Şimdi arkadaşlar. Hadi gelin Premium Live Event posterleri. <clears throat> Yapalım. Ha, bu arada bir şey diyeceğim. Ben buna başlamadan önce bizim bazı arkadaşlarımızın, bizim Taha Yasin, Kalafat falan bazı yayınlarıma da çok sık gelen arkadaşların şeylerini gördüm. Quizlerini böyle siz de eğer böyle yaratıcı bir şey falan yaparsanız ben onları da yaparım. Haberiniz olsun. Onları da çözeriz. İçerik de yaparız. Keyifli olur. Şimdi Roadblock 2016 mı yoksa Royal Rumble 2015 mi? Ben Royal Rumble 2015 diyeceğim. Burada buraya ya şu tarz posterler hoşuma gidiyor. Keşke artık eskisi gibi bu tarz posterler de yapabilseniz. Yapabilseniz de yapsanız. Battleground 2015 mi Royal Rumble 2023 mü? Abi bu çok çok klasik, düz aslında ama ben Royal Rumble diyeceğim. Royal Rumble posterleri genelde keyifli oluyor ya. Hoşuma gidiyor benim. Evolution mı WrestleMania 36 mı? WrestleMania 36 next. Ateşin büyük testisleri mi? WrestleMania 39 mu? Abi 39 çünkü şu Hollywood konsepti ya şeyli. İşte bir Hollywood şey sinema salonu falan gibi böyle bu, o yüzden bu. <coughs> Ama keşke önce eskiler de olsa ya. Şöyle bir 90'lar hatta 2000'lerde müthiş posterler var. Onlar var mı? Hiç şu an 2015 öncesi çok geldi mi? Greatest Royal yok abi. Direkt Survivor Series 2015 Undertaker. 25. yılıydı. Fastlane mi Backlash mi? Çok aslında şey hani aşırı üzerinde durulmuş posterler değil. Ama yani hadi Edge diyelim. Edge'den dolayı Backlash diyelim 2022. Hell in a Cell mi SummerSlam mi? Hell in a Cell 2022 mi? SummerSlam 2015 mi? İkisi de yine çok ekstra bir şey yok. Burada arka planı bir tık bir şey koymuşlar ama ben SummerSlam 2015 diyeceğim. Brock Lesnar Undertaker posteri. Elimination Chamber mı? Ya gel Elimination Chamber 2020. Yalnız bu çok eskiye gitmiyor galiba ya. Bu beni birazcık üzdü. Bunun yapsanıza. Şu an bunu izleyen arkadaşlardan bununla uğraşan biri varsa yapsanıza şöyle bir 2000'ler posterleri falan da bir poster akalım görelim. Abi ne Crown Jewel'ı geldi <laughs> WrestleMania 32 ama daha iyi bir poster olabilirdi. SmackVille 2019 mu? Crown Jewel 2020. Bak bu. Bu yani bu. Nedenini de söylüyorum. Roman'la Brock Lesnar zaten dönemin star en büyük güreşçileri, en rakip güreşçileri birbirine. Ve ortada bir tane şey var orada, tamam mı? Paul Heyman var. Ve bu show benim ilk Arap şovum. Canlı izlediğim ilk Arap şovum, o yüzden bu. Güzel, daha da güzel poster çünkü. Survivor Series 2021 mi Elimination Chamber 2019 mu? Elimination Chamber 2019 bence.
Diye bölünmüş. WrestleMania 38 mi? Chamber 2016 mı? Ben bunu diyeceğim. Yani şimdi bak, bu aslında çok şey. WrestleMania evet. Renk tonlamaları. Ve orada main event'te güreşecek iki güreşçi birbirine bakıyor. Güzel mi? Güzel. Ama şuradaki şu Sami Zayn detayı benim çok ilgimi çekiyor. Aa, of. Ya keşke Cena şu Battleground 2016'da, çünkü Cena'nın o olayı da şey. Bir havası var ya. Ama ben SummerSlam 2020 diyeceğim. Fiend. Bekle şimdi ben Super Showdown diyeceğim ya. <laughs> Goldberg. Ya bari burada verelim değil mi Fiend'e? Ondan dolayı. Clash at Abi burada Payback diyeceğim. Payback 2020. Öteki çok düz. Ya bazıları bak düz böyle duranlar şeye geliyor bana. Money in the Bank 2017 mi? Backlash 2017 mi? Backlash 2017 ya. Bu 2017'de ne sürekli şey. Birilerinin finisher'ının. Aa, WrestleMania 31 abi. WrestleMania 31'inki hem klasiktir, basittir aslında ama çok tatlıdır. Çok ileride gidecek bence WrestleMania 31. Bakalım çok sıkıntılı bir şey gelmese. Stomping Grounds mu WrestleMania? Ben Stomping Grounds diyeceğim burada. Yani WrestleMania 37'de de bak işte düz duruyorlar ya mesela. Düz şey almışlar. PNG'sini çıkarmışlar. Arkalı. Ama burada bir şey var, anladın mı? Burada bir şey çekilmiş. Ben böyle şeyleri daha çok seviyorum o yüzden. Ben size burada bir göstersem 2000, yani bilmeyenler varsa 2008-2009 poster yani mesela al bak direkt. Muazzam bir poster değil mi abi? Ya böyle çalışmalar olmuyor bazen. Direkt dümdüz geçiyorlar, fotoğrafı çekiyorlar, gidiyorlar. Değil işte abi. Direkt Extreme Rules 2018 yapacak bir şey yok. Team Hell No sevilir. Oo. SummerSlam 2017 diyeceğim. Bunu bir daha göremeyiz. Bu turu ben Night of Champions 2015'e var ama farkındaysanız hep 2015 ve sonrası var posterler. Fastlane 2023. Clash of Champions, Clash of Champions 2019. Burada bu da Kofi için çok özel olduğu için bu bir daha yani her zaman görmezsiniz abi böyle bir şey. Aa, Money in the Bank 2020. Bu çünkü bu da the risk is worth the reward. İşte WWE'nin şeyinde, merkezinde, pandeminin göbeğinde Survivor Elimination Chamber 2021 mi? Survivor Series 2017. Survivor Series 2017. Bak şu dizi benim bak hoşuma gidiyor bu işte. Bazılarında dümdüz olur da burada böyle bir şey var ya, bir arkadan gidiyor. WrestleMania 31'de de aynı şey vardı. Yani Survivor Series 2017. Aa, gel gel Extreme Rules 2016. Bak işte görüyorsunuz değil mi abi? Bak bundan bahsediyorum işte. Burada bir çalışma var yani. Ötekilerde mesela PNG'leri koyuyorsun falan ama burada bir çalışma var abi. Ben Extreme Rules 2016 diyeceğim. Dean Ambrose.
Gel. Gel Hell in a Cell 2019. Gel gel gel. Ben o fotoğrafı da çok kullandım. Aa bak yine bak işte anladınız mı? İşte bundan bahsediyorum. Bak ne kadar aslında zamanla kalitesizleşmeye mi başlamış? Hell in a Cell 2015. TLC bu daha iyi. Bu daha iyi. Çok ekstra bir şey yok aslında. Aa, oo bak bak işte bu güzel bir kapışma bence. Survivor Series 2014, 2014 de varmış bu arada. <laughs> Fastlane 2015 ama ben 64 yaptım diye azaltmış da olabilir ha. Çok uzun olmasın dedim. Videoyu neyse. Fastlane 2015 mi Survivor Series 2014 mü? Abi bu ya. Bu çünkü bu Seth Rollins yani, anladın mı? Bu hepimizin, çoğumuzun diyelim, Seth Rollins'i asıl sevmeye başladığı dönemler ya. Bu ya. Vermezsem çarpılırım bu arada. Hell in a Cell 2015. Aa. Bak işte bunlardan bahsediyorum abi. Bak her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama. Bu yani. Burada bir çalışma var. Adama özel şunu yaptı denmiş ama Money in the Bank'i de alacak. Burada da güzel bir şey. Bu da fena değil ama ben yine bu... Ya ben bak bu tarz seviyorum işte, anladınız mı? O yüzden. Abi geçtik mi şimdi şeye? Tamam bir dakika. Burada alır. Extreme Rules 2016 alır abi. Şimdi buralarda birazcık <sighs> Crown Jewel 2021 bence. Yani o dönüşüm var ya, o yani, anladın mı? Bu abi. Extreme Rules 2018. Devam. Stomping Grounds mı Royal Rumble 2023 mü? Ben Royal Rumble 2023 dedim çünkü bak bu çok hoşuma gitmişti benim. O poster baya baya hoşuma gitmişti 2023'ün. Money in the Bank. Bu da güzel. Farklı bir havası var. Hell in a Cell 2015. Bu tarz şeyler. Gel abi. WrestleMania 31. Backlash mi? Yine buna vereceğim. Money in the Bank 2016. Burada Elimination Chamber 2016'ya veririm. 2016 yazmışlar lan. Bir dakika, 2000 yanlış mı koydular acaba? Ben mi yanlış okudum lan? <laughs> Geçtim, şu an göremiyorum. Survivor Series 2014. Oğlum bu 2014 müydü? Şimdi burada Rumble'a veririm. Bak çok güzel. Bak bir kere şu Rumble fontu var ya. Bu benim, bu klasiktir abi. Kolay da var mı? Bu ne zamanlar kullanıyordu? 2018 19'da falan da bu kullanılıyordu. Daha eskiden de kullanılıyordu. Bu font çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben buraya veriyorum ki daha iyi zaten. Çok iyi. Super Showdown 2000 ya bu da Goldberg sinirim bozulduk ya. Payback vereyim bari. En azından <coughs> WrestleMania 39.
Survivor Series 2015. Özeldi yani, anladın mı? Çok basit olmasına rağmen ben bu tarafa vereceğim. Aslına bakarsın çok basit yani. WrestleMania 31. Kusura bakma Undertaker. Ama burada da varsın en azından. Devam. Crown Jewel 2021. O Heyman faktörü her şeyi değiştiriyor, biliyor musunuz? Vallahi değiştiriyor, billahi değiştiriyor yani. Hell in a Cell 2015. <laughs> Ya niye bu? <laughs> Niye yani, anladın mı? Niye iki tane Ambrose'lu kapağı şimdi veriyorsun ya? Ama bu yani. Bu çok güzel lan. Aşırı güzel. Ama ne posterler yok ne posterler. Biz sadece şu an burada olanları yapıyoruz. Onu da söyleyeyim de yani. Ha. Bu taraf. Bu taraf abi. Extreme Royal Rumble 2023'e veririm. Bu çok güzel bir kapak ya. Bu taraf mı? Bu taraf mı? Bu taraf abi. Survivor Series. Gel buraya Seth Rollins. Şimdi güzel bir eşleşme geldi. Bu tarafınki evet çok güzel. Hollywood konsepti falan ama Royal Rumble'ın o fontu ve siyah ve ne sepya mı diyeyim ne garip bir tonlaması var. Siyahla kırmızı ağırlıklı, koyu tonla kırmızı, bu müthiş bir kapak. Yani çok keyifli. <laughs> Hell in a Cell 2015. Ah, çok zora geldik ya. Royal Rumble 2023 mi? Extreme Rules 2016 mı? Abi burada bir tık ya şunda electrifying şey vardı ya, insanlar o yüzden Rock bekledi. Ben bile ulan acaba Rock olur mu falan diye. Çünkü tam bir electrifying, anladın mı? Abi çok zorlandım. Bu kadar güreşçinin olduğu müthiş bir kapakla tek bir güreşçinin harikulade solo bir kapağı ya. Çok zor. Kalbimin sesini dinleyeceğim. Let's go. Oo, bu sefer de çokluya vereceğim. <laughs> Ama bu çok güzel ya. Çoklu da bunu geçebilecek. Çok zor. WrestleMania 31 artık yapacak bir şey yok. Hadi Bryan orada da var zaten. WrestleMania 31 bu sefer de yine Muros, kusura bakma. <laughs> WrestleMania çok of Rumble. Ya ikisi kaldı değil mi finale? Abi 2015 ile 2023 arası olan bazı pay-per-view'ların kapakların arasında hangisi en iyisi? Hadi bakalım şimdi. İkisi de çok iyi ama ben Rumble 2015 diyeceğim. WrestleMania 31 benim tarihte izlediğim, canlı izlediğim en iyi WrestleMania'dır.
Ama ben bunu diyeceğim. Royal Rumble. Şey kazanmıştı ama. İşte arkadaşlar. Benim kararım Royal Rumble 2015'ti. Buradakilerde şeyde bir bakalım en çok ne olmuş. Aa, ama abi bak olmayanlar var işte. 64 yapınca. Aa evet. Neyse biz bir daha bu tarz şeyleri tam da yaparız ya. Vakti of of neler var neler. Neyse üzüldüm. <laughs> Çok üzüldüm şu an. <laughs> Çok üzüldüm abi, 64 yapınca bayağı şey arka planda kalmış. Neyse. Bu seferlik böyle olsun. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.